Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gerek Instagram sayfamıza gerekse de YouTube kanalımıza gelen yorum ve mesajlardan çok fazla oyun ortası tekniklerle alakalı video çekmemiz istenmişti. Biz de bu videomuzda dilimiz döndüğünce oyun ortasında izleyebileceğiniz tekniklerden bahsedeceğiz. Hemen yan tarafta zaten açıklamasını yazdım. Bunları güzelce tekrar edelim. Öncelikle eğer oyun ortasında başarılı bir hamle yapmak istiyorsak, hamle sırası her bize geçtiğinde ilk kendimize soracağımız soru şu olacak. Rakip benden ne istiyor? Çünkü ilk önceliğimiz savunma. Eğer rakip sizden bir şey istiyorsa uygun bir savunma yöntemi bulacaksınız. Biliyorsunuz beş tane savunma yöntemimiz var. Yemek, kaçmak, kapatmak, korumak ve son olarak karşı saldırı. Bu beş yöntemle bir savunmayı bulacaksınız ama hemen oynamayacaksınız. Savunmanızı cebinize koyacaksınız. Daha sonra şat analizi dediğimiz şah, alış ve tehdit hamleleriyle bir hücum hamlesi arayacaksınız. Tabii ki püf noktaları var. Bunları da videonun ilerleyen aşamalarında zaten size anlatacağım. Şat analiziyle bir hücum hamlesi bulduysanız şuna bakacaksınız. Savunmayla savunma yapmazsam ne kaybederim? Hücum yaparsam ne kazanırım? Kazanacağınız daha fazlaysa o zaman hücum hamlesi oynayın. Eğer kaybedeceğiniz şey daha fazlaysa savunma hamlesi yapabilirsiniz. Peki savunma hamlesi yok. Yani rakip benden hiçbir şey istemiyor. O zaman savunma hamlesi bulmanıza gerek yok. Şat analiziyle hücum hamlesi bulacaksınız. Ve eğer bulursanız hücum hamlesini yapacaksınız. Peki baktım savunma da yok, hücum da yok. O zaman ne yapacağım? O zaman da duruma göre eğer oyunun başlangıcındaysanız gelişim hamlesi yapacaksınız. Eğer gelişmemiş bir taşınız varsa, rok atmamışsanız, kalelerinizi açık hatta çekmediyseniz o zaman bu gelişim hamlelerini yapacaksınız. Diyelim ki gelişim hamleleri kalmadı, yaptık hepsini. O zaman da taşlarınızı en doğru yere koyacaksınız. Tabii ki bunu yapmanız için de bir plan kurmanız gerekiyor. beş tane konum var arkadaşlar. beş tane konumu inceleyeceğiz. Bu konumların hepsi kendi maçlarımdan alıntıdır. Herhangi bir kombinezon sorusu değildir ya da kombinezon sorularından alıntı değildir. Konumlarımıza geçmeden önce sizler de bizlere destek vermek için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Yorumlarınız arkadaşlar, bakın yorumlarınıza göre videolar hazırlıyoruz. O yüzden istek ve önerileriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda ses sorunumuz hala devam ediyor, fark ediyorsunuz. Kamera ve ses ekipmanı almak için de sizlerin desteğini rica ediyoruz. Katıl butonuna tıklayarak bizlere destek verebilirsiniz veya süper teşekkür butonuna tıklayarak hemen aşağıda bizlere maddi destekte bulunabilirsiniz. İlk konumumuzu gelin inceleyelim. Hamle sırası beyazlarda arkadaşlar, ilk konuda bir oyun ortası var. Hemen bir öncelikle yorumlayalım e, durum ne? Baktığımız zaman e, aletler açısından eşitlik görüyoruz. Ama siyahların bir piyon fazlalığı ilk gözümüze çarpan olay. Şu anda bir piyon fazla. Peki ne yapıyorduk? Rakip bizden bir şey istiyor mu? Baktığımız zaman direkt gözümüze çarpan bir olay var değil mi? Rakip bizim filimizi istiyor. Tamam, hemen bir savunma cebimize koyalım. Ne yapabiliriz? Koruyabiliriz değil mi? Vezirle koruyabiliriz. Kaleyle koruyabiliriz. Fili kaçabiliriz değil mi? Bunların hepsi bir savunma hamlesi. O zaman benim savunma yönünde herhangi bir problemim yok gibi görünüyor. Tamam, savunmayı düşünüyorum. Savunmadan yana bir sıkıntım yok. Şat analiziyle bir hücum hamlesi arayacağım. Çünkü savunma çok rahat bir şekilde kurtulabiliyor. O zaman bir hücum hamlesi bakacağız. Şah hamlelerine bakalım. Mesela vezirle arkadaşlar çok önemli. Şat analizinin püf noktası şudur.
Bazen çok saçma görünen hamlelerde güzel hamleler çıkabiliyor. Bu nedenle ilk önce yapmamız gereken şat analizi ve şat analizi ne kadar mantıksız olursa olsun iki, üç, beş hamle ötesini hesaplayabilmek. Mesela vezir alır H yedi hamlesinden sonra şah alır H yedi. Daha sonra tekrar şat yapıyorum. Mesela at G beş şahını bir tercih edeyim. Daha sonra şah eski yerine kaçtı. Bir şey çıkmadı. Devam. Vezir alır H yedi hamlesinden sonra şah alır H yedi. Kaleyle bir şah çekiş hamlem var. Daha sonra şah tekrar eski yerine kaçtıktan sonra yine bir şey çıkmadı. O zaman şah çekişlerden bir şey çıkmadı. A neydi? Alış. Ne kadar saçma olursa olsun alışa bakıyorum. Vezir ya da fili saptırmak bana ne fayda sağlayacak? Hiçbir fayda sağlamayacak. Fille almak, yani fili saptırmak ya da piyonu saptırmak ne işe yarayacak? Çok fazla bir işe yaramıyor gibi görünüyor. Alış hamlelerinden bir şey çıkmadı. Tehdit hamlesine bakalım. Tabii tehdit hamlelerine dikkat edelim. Ya rakibin zayıf taşlarını tehdit edeceğiz ya da rakibin yüksek puanlı taşlarını tehdit edeceğiz. Peki rakibin zayıf taşları nelerdir? Bir askıda taşlar, geri kalmış piyonlar, duble piyonlar değil mi? Ya da izole piyonlar. E, açmazdaki taşı söyledik mi? Açmazdaki taş. E, bunların hepsi zayıftır arkadaşlar. Ya da rakibin yüksek puanlı taşları, vezir gibi, kale gibi yüksek puanlı taşlarını tehdit edeceğiz. Ya da bir çatal tehdidi, ya da bir şiş tehdidi, ya da bir mat tehdidi gibi tehditlerimizi yapacağız. Baktığımız zaman aslında rakibin askıda bir taşı var mıdır? Ben askıda, yani koruması olmayan bir taşını göremiyorum. Elbette kalenin askıda olduğunu görüyoruz ama tehdit edemiyoruz. E tamam, o zaman başka e, zaten halihazırda hücum ettiğim taşlar var mı? Var. Ama iki tane koruması var. Aa, H yedi piyonuna saldırı yapıyorum ve şah koruyor. O zaman bu piyona bir saldırı daha yapabilirim. Bir de benim bir problemim vardı, fil. E o zaman hem fili kaçıp hem de fil D üç hamlesiyle H yedi piyonuna saldırsam nasıl bir hamle olur sizce? Bence gayet kullanışlı bir hamle olur gibi geliyor bana. Ki zaten arkadaşlar ben de oyunda fil D üç hamlesini yapmıştım ve rakibimin piyonunu istemiştim. Normalde rakip burada H altı hamlesini yapması gerekiyor iken o zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam A altı oynadı. Ben fil alır H yedi yaptım. Şah H sekiz hamlesinden sonra tabii ki kale H beş yaptım. Ve daha sonra rakip G altı sürünce fil alır G altı şah hamlesi gecikmedi. Şah G yedi oynandıktan sonra kale H yediden bir şah daha. Şah kaçtıktan sonra arkadaşlar baktım rakibin gidebildiği yerler buraya gelemiyor. Fili alamıyor değil mi? Herhangi bir şekilde buralara sadece yani kaçabildiği hiçbir yer yok. O zaman dedim ben e, bir şekilde vezirimi de bu hücuma katmalıyım. G beş karesi uygun. O yüzden vezir D iki oynamayı tercih ettim. Ve şu an mat istiyorum. Elbette ki rakip filimi alabiliyordu ama şahla da alsa, piyonla da alsa, atla da alsa matı kesemiyordu arkadaşlar. Ancak piyonla alması durumunda belki bir şeyler olabilir diye düşünmüştüm. Yok pardon, şahla alması durumunda doğrudan doğruya mat olmuyor gibiydi. Çünkü şahla alması durumunda vezir G beş şah ve kaleyi düşürüyordu. Ama onda da şahla alması durumunda da vezir H altı ile şah çekiyordum ki zaten burada rakibim atla aldı ve ben vezir G beş hamlesiyle rahat bir şekilde mat yaptığımı hatırlıyorum. Haydi bir sonraki örneğe geçelim. Bu sefer siyahız. İlk sorumuzdan başlayalım, takip edebilirsiniz yandan. Rakip bizden bir şey istiyor mu şu anda?
Ben istediğini görmüyorum. Bu arada bu konumda da zannedersem bir piyon biz öndeyiz. Evet. Bir piyon biz öndeyiz. Rakip benden bir şey istemiyorsa savunma hamlesi bulmama gerek var mı? Hayır. Şat analiziyle hücum hamlesi arayacağım. Ne kadar saçma olursa olsun şah çekiş hamlelerime bakayım. Mesela kaleyle şah çekiyorum. Şah kaçtıktan sonra kaleyi alsam bir sürü taşı var koruyan. Kaleyle alabilir. Filiyle alabilir. Şahıyla almaz tabii ki. Çünkü şah kale yer. Arkadan bir şah kale daha yer. Şah çekiş hamlesinden bir şey çıkmadı. Alışa bakalım. Kale alır G iki hamlesiyle bir alış hamlesi görünüyor. Şah aldıktan sonra kaleyle bir şah daha çekebiliyorum. Şah tekrar kaçınca bir şah daha. Tekrar kaçınca yine aynı senaryo. Alıştan da bir şey çıkmadı. E zaten buradaki alışa yine de bakalım ama fille veziri saptırmak bana bir fayda sağlamayacak. O yüzden alıştan da bir şey çıkmadı. Tehdit. Rakibin ya zayıf taşlarına ya da büyük taşlarına tehdit yapacağım. E büyük taşı vezir var, tehdit edemiyorum. Kalelere bakıyorum. Böyle bir çok tehditlik bir durum yok gibi geliyor. Yani bir tehdit hamlesi askıda taş görebiliyor muyuz? Yani göremiyoruz. Peki hala hazırda zaten basmış olduğumuz taşlar var mı? Var. Mesela G iki piyonu var. Peki G iki piyonla bir saldırı yapabiliyor muyum? Hayır, G iki piyonla da saldırı yapamıyorum. O zaman ne yapayım? Taşlarımı doğru yerlere koyayım. Mesela ben vezirimi hücumda görmek isterim abi. Vezirimi neden hücumda görmeyeyim ki? Değil mi? Buradaki aslında G iki piyonla vezirle basabilsem çok ciddi bir tehdit olacak. Peki şu anda yapabiliyor muyum? Hayır. O zaman taşımı doğru bir yere koymam lazım. Mesela ben maçta vezir D sekiz oynamıştım. Çünkü vezir D sekizden sonra vezir D beş hamlesiyle basacaktım. Ya da vezir D sekizden sonra buraya bir engel koyarsa vezir G beş hamlesiyle basacaktım ki Stockfish'te ya vezir D sekiz hamlesini öneriyor ya da vezir B üç hamlesini öneriyor. Vezir B üçte niye? Yine aynı şekilde vezir D beşe oturabilsin diye yapılmış bir hamle. Bakınız burada vezir D sekiz hamlesi çok rahat bir şekilde ortaya çıkıyor. Haydi arkadaşlar, şimdiki soruyu videoyu durdurarak siz bulmaya çalışacaksınız bu taktiğe göre. Bakalım bulabilecek misiniz? Haydi sıradaki konumuza geçtik. Yine siyahız. Lütfen videoyu durdurup burada siyahların oyun ortası prensiplerine göre en iyi hamlesini bulmaya çalışın. Biz durdurmayanlar için devam ediyoruz. Yine aynı şeyleri yapıyoruz aslında. Tehdit adlı bir taşımız var. Yani var gibi görünüyor ama fil ve şah tarafından korunduğu için çok da problem değil. Peki savunma yapmamıza gerek var mı? Hayır, savunma yapmamıza gerek yok. O zaman şat analizi yapacağız. Şah çekebiliyor muyuz? Hayır. Rakibin şahı burada ve şah çekemiyor. Alış yapabiliyor muyum? Yani ne kadar da saçma olursa olsun bakacağım. Yani bak baktım şöyle bir şey çıkmıyor. Başka fille alsam çok önemli arkadaşlar. Rakibin şu anda bir zayıflığı var at. Eğer siz fille bu atı alırsanız rakip zayıflığından kurtulacak. Eğer ki siz bu fille bu atı almak istiyorsanız mutlaka rakibinize yeni bir zayıflık ver, verebilmeniz lazım ki anca öyle bu zayıflıktan vazgeçin. Ama rakibimiz bizi fille atı aldığımız zaman vezirle alıyor ve hiç de bir zayıflık olmuyor. O zaman bu alıştan da bir şey çıkmadı. Peki tehdit. Hatırlayın, tehdidi ne yapıyorduk? Rakibin zayıf taşlarına ya da yüksek puanlı taşlarına. Aa, rakibin atı var değil mi? Zayıf. Peki ben bu ata tehditte bulunabiliyor muyum? Evet. Mesela vezirle tehditte bulunabiliyorum. Başka? Bir de atla tehditte bulunabiliyorum. Peki vezirle mi tehditte bulunacağız? Atla mı? Arkadaşlar İyi bir sebep olmadıkça ilk önce küçük taşlarınızla rakibinizi tehdit etmeye çalışın. Yine aynı şekilde yine iyi bir sebep olmadıkça bir kırışma mevzusuna giriyorsanız, mesela iki taşlarla üç dört fazla taşlarla bir kırışma gündeme gelecekse ilk önce küçük taşlarınızla kırışmaya girin. Ama tekrar hatırlatıyorum, iyi bir sebep olmadıkça. Ama ortada iyi bir sebep vardır. O zaman büyük taşınızla da hücuma girebilirsiniz. Burada işte at E beş hamlesi rakibin zayıf taşına saldırı yapıyor. Ve aynı zamanda görüyoruz ki rakip bu atı zaten piyon ve vezirle koruyordu. Başka bir taşla koruma ihtimali görünmüyor arkadaşlar. Ki maçta rakip burada G dört piyon sürüşünü yaptı. Ben de burada hesapladım. Bu ata bir koruma vardı. Artık yok. O zaman ben bir feda yaparım dedim. At alır G dört, H alır G dört, fil alır G dört ve şimdi buradaki atı koruması için şah G iki oynaması gerekiyordu ama şah kanadı çok zayıfladı. Birazdan vezirim de o taraflara girecek. E altı ve fil D altı e, hamleleriyle e, filim de oraya girecek. Uzun rok hamlesinden sonra piyon sürüşleriyle sonuca gitmeye çalışacaktım. Ama rakip şah G iki oynamadı. Yanlış bir hamleyle fil D beş oynayarak atını korumak istedi. C altı piyon sürüşüyle fili rahatsız ettim. Fil tekrar koruyunca F beş piyon sürüşüyle de zaten bu fil arkadaş düşmüş oldu. Ben de bu şekilde bu oyunu kazanmış oldum. Haydi dördüncü konumumuza geçelim arkadaşlar. Bu sefer beyazız. Sayısal üstünlüğe bakalım. Şu anda yine bir piyon beyazların üstün olduğunu görüyoruz. Yine videoyu durdurup size göstermiş olduğum teknikle doğru hamleyi bulmaya çalışın. Ee, durdurmayanlar için biz devam ediyoruz. Yine aynı şekilde rakip benden bir şey istiyor mu diye sorduğum zaman ben yine rakibin benden pek bir şey istediğini göremiyorum. O yüzden savunmaya gerek yok. O zaman şat analizi yapacağım. Ne kadar saçma olursa olsun bakıyorum ki önemli bir hamle. Kale alır A yedi hamlesi bakılması lazım. Çünkü rakip mecburen almak zorunda. Vezir burayı tutuyor çünkü kaçamaz. Çektim şahımı, aldı. Tabii ilk akla gelecek hamle diğer kaleyle şah çekmek ama atı kapattığı için yani kale verdim. At kapandı. Vezir de tutuyor. Piyon da tutuyor. Sonrasında siyah çapraz da kapalı. Vezirle bir iş yapamıyorum. Yani bir şey çıkmadı gibi. Başka şah çekiş ne kadar saçma olursa olsun vezir B sekize bakıyorum. Şahla da alabilir, kaleyle de alabilir. Vazgeçtim tabii ki. Şahtan bir şey çıkmadı. Alışa zaten bu alışa bakmıştık. Ne kadar saçma olursa olsun buna da bakalım. Vezirin saptırılması yine pek işime yaramayacak. O yüzden alıştan da bir şey çıkmadı. Tehdit hamlesine bakacağız. Ne diyoruz tehdit hamlelerinde? Rakibin zayıf taşlarına yahut as, yani zayıf taşları derken askıda taşı da zayıf taşlardan sayıyoruz. Yahut rakibin yüksek puanlı taşlarına saldırı yapacağız. Mesela D beş hamlesi mümkün değil çünkü at alır D beş, at alır D beş, vezir alır D beşte taş kaybediyorum. Bu olmadı. Başka hali hazırda saldırmış olduğum bir taş var mı? Var A yedi. Peki bu taşa bir saldırı daha getirebilir miyim? Kale F'ten A bir.
Gelebilir mi? Gelebilir. Çatal diyorum ama sorun değil, şah diyorum. Ha, olur. Kale F'den A bir. bir ya da at B beş. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorduk? İyi bir sebep olmadıkça küçük olan taşla büyük olan taşla saldırıya katılabiliyorsa küçük olan taşı kullanacağız ki burada çok da güzel bir hamle var. Hatırlayın, çatal ve şiş tehditleri ya da mat tehditleri de yapabilirdik. At B beş hamlesi aynı zamanda sülale çatalı dediğimiz şah, kale, vezir çatalı istiyor. Yani hem A yedi isterken hem de C yedi istiyor. Gerçekten kuvvetli bir hamle. O yüzden at B beş hamlesi uygundur. Burada rakibim doğru bir şekilde at A altı oynadı. Her ne kadar doğru olsa da tabii ki de hem at C yediyi kesmiş gibi görünüyor at, hem de at alır A yedi ya da kale alır A yediyi kesmiş oluyor ama burada bir feda var arkadaşlar. Mesela bu fedayı da şat analiziyle bulabilirsiniz. Rakip sizden bir şey istiyor mu? Hayır. Şah alış tehditlere baktığımız zaman alış hamlesi değil mi bu? Kale alır A altı bir alış hamlesi olduğuna göre eğer siz kale alır A altı alış hamlesinden bir iki hamle sonrasını hesaplarsanız çok rahat bir şekilde bu hamle çıkar. Kale alır A altı. Rakip eğer vezirle alırsa at C yedi ver şahı ver veziri. Yok efendim piyonla alırsa bu durumda yine at C yedi ver şahı ver veziri. Peki almazsa e arkadaşlar almayıp ne oynayacak? Anca ya vezirini oynayacak, doğru mu, ya da şahını oynayacak. Çünkü şah vezirden kurtulmak için kaleyi de oynayabilir mi? Elbette kaleyi de oynayabilir ama kaleyi oynarsa mat oluyor arkadaşlar. Tabii ki burada şahını oynayamadığını görüyoruz vezir olduğu için. Burada aslında mattan kurtulmanın pek fazla yolu yok gibi görünüyor. Burada yapılabilecek hamlelerden bir tanesi de ne olabilir belki? Yani veziri feda etmekten başka ben bir hamle göremiyorum. Zaten rakip burada terk etmişti. Haydi gelin son konumuzla videomuzu bitireceğiz. Yine hamle sırası beyazlarda, yine videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Yine kendi maçımdan bir alıntıdır. Hamle beyazın. Bakıyoruz arkadaşlar yine. Rakip benden bir şey istiyor mu? Rakip benden bir şey istiyor ama koruması var. Çok büyük bir problem yok gibi görünüyor. O zaman savunma yapılacak bir durum söz konusu değil. O zaman şat analiziyle hücuma bakalım. Şah, alış ve tehdit hamleleri. Arkadaşlar öncelikle rakibin iki piyon önde olduğunu görüyoruz. Ee, burada bakın rakibin toplamda yedi piyonu var. Benim toplamda beş piyonum var. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz alet gelişiminde beyazlar çok üstün. Çünkü bu Fransız savunmasına karşı oynanan bir gambit var. Ben onu çok tercih ediyorum. Rakip gelişimde çok sıkıntı yaşıyor. Onu oynamıştım. O yüzden bu zaten açılışın ruhuna göre hani fil alır D üç hamlesi pek yapılacak türden bir hamle değil. Zaten ruhuna uygun değil. Rakibi gelişim sıkıntısına sokmak için yapılmış bir hamle. O yüzden hani fil alır D üç hamlesini gördüyseniz şimdiden e, bu uyarıyı yapayım. Çünkü bu açılışın genel mantığını vermedikten sonra fil alır D üç en uygun hamle gibi görünüyor. Peki şah çekebiliyor muyuz? Şah çekiş fil alır F yedi hamlesiyle var ama hem at hem vezir tutuyor. Peki bu atı buradan saptırsak buraya dalsak olur mu? Yani mesela atı aldım, o beni aldı. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bir hücum daha yapmam lazım buraya. E, atla girsem Vezir var falan. Pek mantıklı değil gibi. Peki alış hamlelerine bakıyorduk değil mi? Fil alır H altı hamlesine bakalım. Eğer rakip beni alırsa kale F'ten E bir gibi bir açmaz hamlesi. Fili kapatması durumunda fil de alınıyor. O aldıktan sonra kaleyle alıp tekrar açmaz yapıyorum. Güzel. O zaman ben alış hamlelerinden bir şey buldum mu? Buldum. Hemen oynayayım mı? Hayır arkadaşlar. Ne aceleniz var? Size o kadar süre neden veriliyor? Hemen buldunuz diye niye atlıyorsunuz? Bekleyin. Alış hamlesi başka var mı? E, fil alır D üçü zaten söylemiştik. Tehdit hamlelerine bakalım. Ya rakibin büyük taşlarını ya da zayıf taşlarını tehdit edeceğiz. Rakibin zayıf taş olarak G yedi fili var askıda ama tehdit etmek neredeyse imkansız. Çünkü ancak çaprazdan tehdit edeceksiniz. Zaten çapraz gidebilen bir taş olduğu için yer size. Başka bu fil yine ama önü kapalı olduğu için yine tehdit edilebilir bir fil değil. Çaprazdan tehdit etsek zaten çapraz gidebilen bir taş olduğu için o da pek mümkün değil. Başka var mı tehdit edebileceğimiz bir taş? Görünmüyor arkadaşlar. O zaman biz doğru hamleyi bulduk gibi aslında fil alır H altı hamlesi. Şimdi rakip eğer beni almazsa zaten bir alet üstünü. Eğer alırsa da bu sefer kale F'ten E bir hamlesiyle vezir istiyorum. Vezir alırsa da zaten kaleyle yiyeceğim. Herhangi bir problem yok. Rakibin yapabileceği tek hamle dediğimiz fil E altı hamlesinden sonra fil alır E altı geliyor. E şimdi piyonla alırsa kale alır E altı hamlesiyle vezir yeniden düşüyor. E almayıp ne yapacak arkadaşlar? Almayıp ne yapacak? Rok atamaz. Değil mi? Gerçi rok atabilir. Rok atabilir. E o zaman da açarak tekrardan vezir isterim ve bir alette üstün olmuş olurum. Bu şekilde oyun ortasında çok rahat bir şekilde hamle yapabilirsiniz. Tabii ki şunu demekte haklısınız arkadaşlar. Ya bunlar kolay konum değil miydi? Bunu babaannem de bulur falan filan gibisinden. Arkadaşlar biz size yöntem gösteriyoruz. Oyun ortası özellikle e, bulmaca çözmenizin en büyük yararı oyun ortasındadır. Neden? Arkadaşlar bazı şat analizi, mesela şah çekebiliyor muyum? Çekebiliyorum. Şah çekiş hamlesiyle başlayan yedi hamlelik bir kombinezon var belki, belki. Ama siz yedi hamle ötesini hesaplayabilen bir oyuncu değilseniz bu kombinasyonu hesaplayamayacaksınız ve hamle kaçıracaksınız. Bazen üç hamlelik bir e, kombinasyon olur, hesaplayabilirsiniz. Ama yedi sekiz hamlelik kombinasyonu bazen büyük ustalar bile hesaplayamıyor. O yüzden burada işte en önemli konu niçin bulmaca çözün, niçin kombinasyon soruları çözün, niçin Lichess'ten soru çözün diyoruz. İşte bu nedenle. Oyun ortasının tekniği budur ama fazla hamle ötesini, çok ileri hamle ötesini görebilmek istiyorsanız da bol bol bulmaca çözmeniz gerekmekte. Bulmacanızı çözüp bu tekniği de uygularsanız oyun ortasında çok rahat bir şekilde hamle bulabilirsiniz. Ve en önemli uyarılardan bir tanesi şudur arkadaşlar. Lütfen yavaş oynayın. Lütfen sürenizi kullanın. Arkadaşlar eğer oyun sonunda çok süre harcamak istemiyorsanız oyun ortasında çok süre harcayın. Eğer oyun ortasında gereken süreyi harcamazsanız oyun sonunda çok süre harcamak zorunda kalırsınız. Bu da bizden size küçük bir tavsiye olsun. Teşekkürler. İnşallah videomuz çok kişiye faydalı olur ve çok kişiye bir şeyler kazandırır. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonuna tıklayarak da YouTube kanalımızın kamera ve ses ekipmanı alma hedefine destek verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç derlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.